Merhaba arkadaşlar.
Dur. Merhaba arkadaşlar. 5. bölüme hoş geldiniz.
Aslında 5. bölüm değil de şu an size göstereceğimiz cennet evimiz var. Gördüğünüz gibi burası da çok güzel bir yer.
Hayır ya. Cennet evi de 5. bölümdeyiz.
Tamam, 5. bölümdeyiz ama buranın adı cennet evi olsun. Gördünüz mü, siyah oldu. Bu da çok güzel bir yer. Bakınız.
O şelale değil ki, siyah yapan bir şey işte.
Biliyorum, şuradaki şelale. Neyse, akşam oluyor. Yine sonra görüşmek üzere.
<laughs> Anne bakıyor anne.
Ama Efe yapma. Daha video çekmiyoruz ki.
Şişeleri doldurdum. Bak gel sen bunu döküver. Çiçeklerine. Ağır oluyor.
Bir evi bulalım.
Hani boş şişe alıyordum.
Burada da.
Sana ne dökeceğim?
Merhaba arkadaşlar. Ya bir susun.
Siz susun boşa. Balkondaki çiçeği atıyorum hala.
Ya hiçbir şey göremiyorum. 5. bölümdeyiz şu an. 5. bölümden sonra Efe'nin iPad'ine geçeceğiz. Oradan da 5 bölüm çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Efe de yani adı Anıl Arslan. Anıl Arslan diye birisi. YouTube'da bulabilirsiniz. Devamları var.
Oha, bir canım kala herkes bana geliyor. Ne yapacağım? Dönüş yolum kalmadı. Ölmem gerekiyor. Dur birazcık canım dolana kadar.
Ölme.
Nereye gideyim ki? Evimizi yine kaybettik. İki evi de kaybettim Buse. 5. bölümde. İki ev kaybettim.
Hayır, kaybetmedim.
Buralarda bir yerde olma. Evet, bir evi buldum. Birinci ev şuralarda olması lazım. İkinci ev o da buralarda olması lazım ama oraya biraz
Hiçbir şey göremiyoruz.
Onun yukarılarına bakalım. Ben onun yukarılarında vardı. Koyunları görebiliyor musunuz peki?
Göremiyoruz.
Koyun bakın şöyle beyaz olan şeyler.
Hadi biraz Efe'yi kandıralım. Şu an göremiyoruz.
Ben buradan görebiliyorum.
Şaka yaptım. Görüyorum, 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 ben görüyorum. Anne.
Gördün.
Merhaba, evimizi bulduk yine.
Ama bir ev bulduk. Bu da çok güzel yaptığımız ev. Bakın gördüğünüz gibi bunun da şapkası gibi bir şey var.
Hiçbir şey göremiyoruz Efe. Sen de biz
Bitkileri var.
meşale koy.
Meşale var ya, bitkileri burada da var. Durun, biraz karanlık bir yol olacak ama ikinci ev bulmamızın şansı bu. Burada zombiler yaşayabilir. O zombileri alt etmemiz gerekiyor. Bizimle kim var?
Ben varım. Aa, bir tane zombi gördüm.
Sen mi yaptın pırtı Buse?
Hı hı.
Öf.
<laughs> Ne var? Of, acıdı. Anla hiçbir şey göremiyoruz.
Oha. Buradan zıpladılar. Çiçeklerim olmaz. Hayır sizi pis böcükler. Siz görürsünüz. Siz kaşınız. Niye ben bunları kıramıyorum? Kıramıyorum ki ben bunları. Ha, tamam. Sen de gel.
<laughs> Ba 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 ba. Anıl, Anıl şöyle yap. Yukarıdan çekeyim ben, daha iyi olur. Anıl kafanı çek. Ha böyle olur. Böyle oldu yani. Yukarıdayım, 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 yukarıdayım. Avize geliyorum ben, avize geliyorum ben.
99.
O, buldun mu evimizi?
Bu öbür evi mi?
Hı hı.
Bulamadım.
Çek kafanı.
Sonra bir yürüyüş daha olacak.
Çek kafanı.
Sabah oluyor. Dur Buse. Benim için vardı. Öbür evi bulana kadar görüşürüz.
Bay bay.
Buse böyle yapma.
Böyle. Merhaba arkadaşlar. Üf. Merhaba arkadaşlar. Yine biz kafanı çeker misin? Yine biziz. Evi bulduk ama zombiler orada tutsak yollamış. Zombilerin kralı.
Biz de o cam kenarını bulmalı. Heh, Bile. Evet, ikinci evimize giriş yapıyoruz. Aslında bu birinci evimizdi. Birinci evimiz böyle güzel değil.
Anıl Efe kafanı çeker misin?
Evet.
İkinci ev daha güzel oldu bence.
Bence de.
Ne dedin anlayamadım.
Ama zombi. İçine zombi olmasın. Çünkü zombi bilirsiniz böyle kapılardan gelebilir. O yüzden de baktım, kontrol ettim.
Beşinci bölümümüz bu kadar. Yok yok bu kadar değil. Ama
Biraz daha fazla sürsün mü?
ah, ah! Oh, oh.
Ufakları öldürelim. Acıdı mı?
Acıdı. Bak tamam dediğimde o 10 dakika 10 dakika olsun 5. bölüm. Sonra da sana YouTube açacağız. Oradan devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Sana da yükleyelim. Merhaba. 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 Arkadaşlar, bizler bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. 5. bölümümüz de bitti. Anıl Efe 10 dakika oldu. 5. bölümümüz de bitti. Yani 8 dakika oldu da. Şimdi kapatıyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Anıl Efe Arslan'ın YouTube'si var. Oradan da bakabilirsiniz.
Görüşürüz. Görüşürüz.